Merhabalar, ben Hande Akın. Duyguların diliyle iletişim kurdunuz mu hiç? Duyguların dili mi olurmuş? Bizim ana dilimiz Türkçe değil mi? Peki Türkçenin içine biz duyguları katıyor muyuz? Evet, katıyoruz. Öfkelendiğimizde kelimeleri belki de sıkarak ifade ediyoruz. Üzüldüğümüzde belki de kelime ağzımızdan çıkmıyor bile. İşte iletişim kurarken duyguları cümlelerin, sözcüklerin içine adapte ediyoruz. Farkında mıyız? İletişim ilişkilerimizi belirler. İletişimi nasıl kurduğumuz, ilişkilerimizin nasıl gelişeceğine hizmet eder. O yüzden iletişim kurarken duyguların dilini nasıl kullanacağımıza bakmamız lazım. Sevgiyle söylenen sözcükler, hani eskilerin deyimiyle yılanı deliğinden çıkarır misali çok daha farklı etkiler yaratır. Kırgınlıkla, hayal kırıklığıyla söylenen sözlerse bambaşka etkiler yaratır. Ama her birimizin duygusunu ifade etmekte özgür olması, özgür hissetmesi önemlidir. Peki biz bunu gerçekten yapabiliyor muyuz? Pek sanmıyorum. Neden mi? Çünkü çocukluk dönemimizde duygularımızı ifade ettiğimizde görülmemiş olabiliriz. Yani duygularımızı ifade etmemiz hiçbir işe yaramamış olabilir. Duygularımızı ifade etmenin işe yaradığını gören bir çocuk bunu hayatına da taşır. İletişim kazalarının ardında gerçek duygumuzu samimiyetle ifade edememiş olmamız vardır. Bazen de kitleniriz. Duygularımızı, kendi gerçeğimizi ifade etmek bir travmamıza bağlı olabilir. Eğer siz birine hayır dediyseniz ve o kişi hayatını kaybettiyse, böyle yakın bir danışanım olmuştu. O kişi bundan sonrasında hayır demeye cesaret edemez. Herkese ve her şeye istemediği halde evet demesi de kendi alanını korumasını engeller. Sağlıklı iletişim için duyguların dilini öğrenmeli ve duygularımızı samimiyetle ifade edebilmeliyiz. Duyguları ifade ederken de sen bana bunu hissettirdin, sen bana bu duyguyu verdin değil, ben çok üzgünüm, ben şu an öfkeli hissediyorum diye ben diliyle konuşmalıyız. Duyguların diliyle iletişim için daha detaylı görüşelim. Gelin hep birlikte bakalım nasıl duygularımızı ifade ediyoruz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.